İstanbul birinci Bölge Milletvekili adayımız, Büyük Birlik Partisi Genel Başkanımız Sayın Mustafa Destici Beyefendi an itibariyle salonumuza teşrif etmişlerdir. Sayın Genel Başkanım hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hoş geldiniz Sayın Genel Başkanım, şeref verdiniz. İstanbul birinci Bölge Sayın Genel Başkanımız bütün hanımefendileri selamlıyorlar.
Sayın Karaaslan, e, Büyük Birlik Partisi Kartal İlçe Başkanı olarak seçime yönelik Kartal'daki faaliyetlerinizden biraz bahseder misiniz?
Öncelikle hoş geldiniz, şeref verdiniz. Kartal'da yaklaşık üç aydır ben ilçe başkanlığına atandım. üç aydır da Allah'ın izniyle Kartal'ı ayağa kaldırdık. Yani Kartal'da Büyük Birlik Partisi'nin yürüdüğü yolu herkese hissettirdik Allah'ın izniyle. S T K ziyaretleri, ondan sonra e, hane ziyaretleri, esnaf ziyaretleri, kapı kapı geziyoruz Kartal'da. Çalınmadı kapıda bırakmayacağız inşallah. Bu son üç günde de çalışmaya devam edeceğiz. Cumartesi beşe kadar. Çalışmamız o şekilde devam ediyor. Şu anda e, Kartal'da da e, şahsım yani ilçe başkanı olarak oy hedefim nasip olursa elli bin diye Büyük Birlik Partisi'nde sandıkları patlatacağız diye düşünüyorum.
Peki efendim, e, birçok parti bu iddiaları öne koyarken sandıklarda yetersiz kaldılar. Özellikle e, Millet İttifakı'nın bazı bileşenleri. E, sandık kurullarındaki durumunuz nedir? Bir çalışma yaptınız.
Sandık kurullarına e, Kartal'da her sandığa, her okula e, teşkilat mensubumuzu yerleştirdik. Hiçbir problem yok. E, Alperenler bitmez. Alperenler her zaman yürür Allah'ın izniyle. Kartal'da da Alperen ayak seslerini on beş Mayıs'ta göstereceğiz.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Teşekkürler.